Sene 1914. Dur, dur, dur. Bir dakika. Evet abi. Çoklu yok. Paşa, yok. Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim cam Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir geri kalma bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur, Fatih dedim. Düşman dedi bizim bu akşam dedi alımız sikecek dedi. Yavaş gel. Tamam Fatih dedim. Ben dedim buradayım. Bak kara dedim ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelerde de dünyada yoktunuz. 1910'da. Canım kardeşim. Ya vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan Ağabey Fazla iş mi? Git lan kendine bir şarap al dedim dedim. Kafamı arıza etmem Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan o. Adamın zaten Fatih Sultan Mehmet. Ya, akçı vardı. Attım Fatih'e üç tane hake git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanına otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi yanıma. <laughs> üç akçı yazıyor ama çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim çok severim Fatih'i ben o senelerde. Tamam Cevdun açalım filan. Bir sürü top hazırlamış kendine. Ben alacağız, ben alacağız. Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını bek benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii canım. <laughs> senin Kenan abim varken <laughs> dedim. Hiçbir şeyden korkma. Ya bırak bu ayakları dedi. Bir baktım. <laughs> ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorum Fatih dedim. Beni bırakmadan gitme Ben dedi savaşma gidiyorum. Ben git dedim oğlum Allah'a belanı versin git dedim. Bir baktım çatara tarafı silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu yanıma geldi. bir geldi üç tane asker. Ayağlamayın. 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 Kenan komutanım, Kenan komutanım. Buyur asker dedim. Evet. Fatih öldü dedi. Evet. Ne dedim? Fatih öldü mü? Evet. Öldü dedi komutanım. Evet. Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi? Oldu mu ki Onu ya. içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topladın Fatih'ini. Yer misin yemez misin düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını siktin dedi. <laughs> Yavaş gel. Ya. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Gel be. Hangi köprü dedim? <laughs> Bana bak dedim asker. Hacivat köprüsü. Karşımda dedim işimane topladı dedim şöyle. İşimane topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He, Benim ismim dedim yok. Yok. Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Tuğ. Emredersin mi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü o öldü bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbullu fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim ben İstanbul'u. İstanbul.